Buyurun hocam.
Aslında ben bereket getirdiğimi düşünüyorum size Kayseri'den. Havasını, güzel havasını getirdim. Aynı zamanda kendi heyecanımla birlikte e, hem e, Fatma Zehra Bilgenoğlu İlköğretim Okulu'ndaki öğrencilerimin hem Halide Nusret Zorlu Tuna Kız Meslek Lisesi'ndeki öğrencilerimin heyecanını getirdim. Çünkü bu sempozyuma onlarla birlikte hazırlandık. Onlar size çalışmalarını gönderdiler. Onlar daha da heyecanlılardı. Sempozyumdan bahsederken hocam akşam sizi televizyonda görecek miyiz diye sordular. Bakalım size el sallarım dedim ama şu an onlar anlattı. Herhalde hissetmişlerdir onları burada aldığımı. Öncelikle sizden ricam, ben e, son tebliğ sunacağımı düşünüyordum. Benden sonra kimse kalmayacağı için rahat rahat konuşurum diye düşünüyordum ama hocamı bekletmek istemiyorum. E, kendi okulumda son derse girdiğim zaman e, kusura bakmayın öğrenci, yani kendimi derste gibi hissetmek istiyorum. E, affedin. Öğrencilerime söylediğim, arkadaşlar şöyle bir kendinizi toparlayın. E, yayılmayın, uyumayın. Bakın size bu ders çok önemli şeyler anlatacağım gibi reklamlar yapıyorum. Şu an size reklam yapmak istiyorum. E, lütfen şöyle ellerinizi e, bir dik oturalım. Ellerinizi sağa sola koymayın. Bir on beş dakika size öyle güzel şeyler anlatacağım ki e, keşke dünyaya daha erken gelseydi de hocamız bunları anlatsa diyeceksiniz. Onun için e, biraz daha... E, <laughs> bilmiyorum bakalım ama e, siz kendi öğrencilerinize bunları öğretirseniz sanırım aynı amacı gerçekleştiririz.
O şansımız var mı hocam? O şansımız varsa söyleyin. Uyuyanlar İHL zaten uyumasınlar. Şşt, uyuma falan diyebilirsiniz yani.
E, o bizi aşıyor hocam. Şimdi e, e, Kayseri genelinde e, din kültürü öğretmenlerinin ikinci kademede özellikle ilköğretimde görev yapan arkadaşlarımızın çalışma yapraklarını kullanma durumlarını araştırdık yüksek lisans tezimizde. Ve araştırmanın sonuçlarından kısaca bahsedip konuya öyle geçmek istiyorum. Araştırmanın sonuçlarına göre arkadaşlar bu bizim gerçeğimiz. E, hepimizin, yani Kayseri'deki arkadaşlarımız da bizden. Hepimiz aynı üniversitede, aynı programların mezunlarıyız belki de. E, maalesef eksiklerimiz çok çalışma yapraklarını kullanma konusunda. Öğretmenlerimizin Kayseri genelinde yüzde altmışa yakını çalışma yapraklarını kullanmakta. Ancak bunlar da çok az, nadiren kullananların oranı çok yüksek ve e, niteliklerine uygun hazırlanan çalışma yapraklarını kullananların oranı daha da az. Derslerimde çoğu zaman çalışma yaprağını kullanırım diyen öğretmenlerimizin oranı maalesef yüzde on beş ile on altı civarında. Bu bize şunu gösteriyor: öğretmenlerimiz çalışma yapraklarını kullansalar dahi nasıl hazırlanacağı, öğrenciye hazırlatılabileceği, nasıl kullanılacağı, kullanırken nelere dikkat edileceği konularında maalesef eksiklerimiz var. Ben kısaca bu eksiklerimize dikkat çekerek hem öğrencilerimin hazırladığı hem de kendimin hazırladığı çalışma yapraklarını sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle çalışma yaprağı nedir? Gündemimize ne zaman geldi? Biz üniversitede okurken kitaplarda böyle bir şey yoktu diyeceksiniz belki. Maalesef şu an materyal geliştirme kitaplarına baktığımız zaman çalışma yapraklarının ayrıntılı bir şekilde anlatılmadığını görüyoruz. Sadece kısa tanımları var ve biz bu kısa tanımlardan hareketle şöyle bir tanıma ulaştık. Çalışma yaprakları öğretim sürecinde öğrencilerin ön öğrenmelerini kontrol etmek, biz bunlara ön bilgilerini kontrol etmek diyoruz.
Onları yeni öğrenmelere hazırlamak, öğrendiklerini pekiştirmek veya kontrol etmek amacıyla hazırlanan, öğrencilerine, öğrencilere kendi kendine çalışma imkanı veren, öğrenme öğretme sürecine aktif katılma imkanı veren, üzerinde bir takım soruların, bilgilerin veya etkinliklerin yer aldığı kağıtlardır, yapraklardır diye tanımlıyoruz. Daha önce söylediğim gibi öğretim teknolojileri ve materyal geliştirme ile ilgili kaynaklarda özel olarak çalışma yapraklarının işlevlerine değinilmemekte. Ancak söz konusu kaynaklarda genel olarak öğretim araç gereçlerinin işlevlerinden bahsedilmekte. Bu bağlamda öğretim materyallerinden birisi olduğu için ve bu işlevleri gerçekleştirdiği için biz şimdi kısaca onlara değineceğiz. Çalışma yaprakları derslerimizde bize hangi katkıları sağlar, hangi işlevlere sahiptir? Çalışma yaprakları soyut konuların somutlaştırılarak sunulmasını sağlar. Biz din kültürü dersinde görüyoruz ki birçok konuda öğrencilerimizin henüz anlayamayacağı soyut kavramlar var. Melek, cin, şeytan olabilir, ahiret, vahiy gibi konular. Biz bu konuları şekiller ve şemalar çizerek, elbette ki bir meleği somutlaştırmak derken yanlış anlaşılmasın, göstermek anlamında kastetmiyorum. Melek denildiği zaman, vahiy denildiği zaman, Allah niçin vahiy gönderdi, kime nasıl gönderdi denildiği zaman, öğrencimizin zihninde bir şekil, bir harita oluşsun diye bir şekil çizdiğimiz zaman bu daha kalıcı oluyor. Örneğin beşinci sınıfta Allah niçin peygamber göndermiştir konusu vardı.